1985 yılında kurulan, farklı isimlerle yayın hayatını sürdüren ülkemizin sözde mizah dergisi Leman saygısızlıklarına devam ediyor. Bugüne kadar ilk olmamakla beraber her defasında dinimizi, devletimizi aşağılamaya çalışan karikatürlerle ismini duyurmaya çalışıyor. Aciz görsellerle biz vatandaşın sesiyiz imajı çizmeye çalıştı. Amacı İslam, dini değerler ve gençler olan bir avuç İslam düşmanı güruh yine büyük bir skandala imza attı. Bardağı taşıran son damla ise 26 Haziran 2025 yılında çıkardığı sayısı oldu. İşte o rezil karikatür. Söz konusu karikatürde binaların üstüne füze yağarken gökte kendilerini Muhammed ve Musa olarak tanımlayan iki kişi tasvir ediliyordu. Karakterlerden Muhammed, "Selamun aleyküm ben Muhammed" diyor, Musa ise "Aleyhem salom ben de Musa" yanıtını veriyor. Bu ikilinin İslam peygamberi Muhammed ve İbrahim'i dinlerde peygamber olarak kabul edilen Musa aleyhisselam olduğu görüldü. Çok ağır cümleleri hak eden bu karikatür sonrası konuyla ilgili tüm bakanlıklar devreye girdi. Musa Muhammed karikatürüyle ilgili Türk Ceza Kanunu'nun 216. maddesi gereğince dini değerleri alenen aşağılama suçundan adli soruşturma açıldı. Peygamber Efendimizin karikatürünü çizen Leman Dergisi çalışanı Doğan Pehlivan, düzenlenen operasyonla ters kelepçe yapılarak gözaltına alındı. Gözaltı kararları bununla da kalmadı. Derginin grafikeri Cebrail Okçu, yazı işleri müdürü Zafer Aknar, müessese müdürü Ali Yavuz yakalanarak gözaltına alındı. Bu terbiyesizliğe sessiz kalmayanlar ise geceyi dergi binasının önünde geçirdi. Öfke ve isyan vardı. Toplanan kalabalık Allah'a, Kur'an'a ve Hazreti Muhammed'e bin selam sloganları atarak tekbir getirdi. Bu aşağılık eylemi gerçekleştirenler bir de sosyal mecralardan kendilerini temizlemeye çalıştı. Özürleri kabahatlerinden beter olan bu karakter yoksunları X hesabından şu paylaşımı yaptı.
Bu konuda yayın yapanlara uyarı. Bu karikatür bir Hazreti Muhammed karikatürü değildir. Eserde İsrail'in bombardımanlarında katledilen bir Müslümanın adı Muhammed olarak kurgulanmıştır. İslam dünyasında 200 milyondan fazla kişinin adı Muhammed'dir. Eserde Hazreti Muhammed'e hiçbir referans yoktur.
İfade ettiğimiz gibi ilk değil sonda olmayacak. 20 Temmuz 2016 yılında 15 Temmuz'da yaşananları kumara benzeten ve şehitlerimizle adeta dalga geçen bir kapak yayınlamıştı. Fransız Charlie Hebdo'nun Türkiye şubeliğini yapan Sözde Mizah dergisi bir kapağında ise Mevlana'yı başına silah dayanmış bir şekilde karikatürize etmişti. Bu ifade özgürlüğü adı altında her pisliği yapabileceğini düşünen hadsizlerin dur zamanı çoktan geldi geçiyor. Kimin için, ne için çalıştıkları belli olan, halkın dini değerlerini yok sayan bu soysuzların kökü kurutulmalı.